Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte oynadım Minecraft oynayacağız ve size bugün bu dersi göstereceğim. İlk olarak bu dersimiz ilk başta nasıl insan yapacağız. Bir heykel insandan bir heykel nasıl yapacağız onu göstereceğim. İlk başta beyaz terakota istediğiniz ten rengi için koyuyorsunuz. Daha sonra işte bunları çift bloğa, dört bloğa falan çıkartıyorsunuz. İlk başta çıplak bir insan yapacağız doğal olarak. Zaten öyle olması gerekiyor. Çok garip bir yer çizdim. Tamam neyse. Siz bunu daha güzel yaparsanız sonra birkaç boşluk yapıyorsunuz. Daha sonra ise gördüğünüz gibi yapıyorum. Tekrardan yapmaya koyuluyorum, başlıyorum. Sonra yaptıktan sonrasında da devam ediyorum. Gördüğünüz gibi devam ediyorum. Evet. Böyle yapıyorum. Evet. Şu anda insanımız bir temeli hazır. Gördüğünüz gibi. İnsan temeli hazırladıktan sonra yapmanız gereken şey bir vücut yapmak arkadaşlar. Tabii ki doğal olarak bir vücut yapmalıyız değil mi? Yani sadece tek ayak olamaz. Among Us değil ya. Among Us değil yani. Arkadaşlar. Ben tam üstümüze neyse. Kahvemiz sıcaktan. Tam burada ben şarj takmış. Harcamazdı. Neyse devam edelim bakalım. Şimdi devam ediyorum. Şöyle. Şimdi ilk başta alt ön, sonra üst ön yapacağız. İşte torso. İngilizce torso demek. Şimdi vücudumuz biraz kısa oldu. Uzun olsa buna göre ayarlarsınız. Daha sonra ise buraya geçiyoruz. Ben böyle yapacağım. Yani böyle çok gözükmek istemiyorum. Aynı Steve gibi olacak. Şöyle Steve gibi. Tabii çıplak. Daha sonra işte buna giysiler falan giyeceğiz. Sadece böyle olmayacak tabii canım. Aa, çıplak adam olur mu hiç? Olmaz. Evet, şu anda kolları bitti. Sonra kaldı kafa da kafa. Şimdi kafa yapmalıyız.
Şöyle kafa yapalım işte bir tane kafa. Şöyle bir tane kafa yapalım. Kaçtı lan? Bir, iki gitmişiz. Bir, iki. Bana döndürüyoruz. Kafamız hazır. Şimdi kafamızı temel yapalım. Sonra içinde beyin koyun. Ben biraz dekorasyon şeyini yani dekorasyon çok severim. Ben bu içinde bu yüzden ben bu içine bir tane beyin koyacağım. Beyinsiz adam olmaz değil mi? Her şeyi beynimize koyalım. Şöyle beynim. Yani yani beyin dediğim yani beyin olacak. Her şeyi beynimize devam ettirelim. Tamamdır. Gözlerine kadar güzel bir beyin çizeceğim. Yani çizmesi yapacağım. Arada şu küçük küçük morluklar koysam olacak bence. Yok ya, bu benim virüs gibi gözüküyor. Pembe koyacağım. Pembe yün. Pembe yün koyacağım. Pembe yün koyduktan sonra da bu iş bitecek. Şimdi pembe yünümüzü koyalım. Bunları kır. Oraya pembe yünümüzü koyalım. Aa, size bir tane beyin. Şimdi beyni istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Şimdi kafamızı için doldurduk. Sıra geldi kafamızı kapatmaya. İnsan kafasını kapatmalıyız. Gördüğünüz gibi insan kafasını şu an kapatıyorum. Siz de o sırada ne bileyim şeyler yapın. Sonra siz de yapmaya çalışın build dersleri. Çünkü bu build dersleri adı üstünde build dersleri öğrenmesi için olan dersler biliyorsunuz ki. Biliyorsunuz ki okul yani biliyorsunuz ki okullarda öğretiliyor, burada da öğretiliyor. Size öğreteceğim de bunun kafası yamuk oldu ya. Aynen arkadaşlar, bunun kafası biraz yamuk oldu. Ben şeyi bir kısım daha artırırsam iyi olacak. Evet, kafası yamuk oldu. Sonra simetri içler gelecek. Simetri niye yaptı? Simetri, simetri, simetri. Diye ben kızacaklar. Sonra simetri, sonra şikayet edecekler falan işte bir şeyler olacak işte, neyse artık. Evet, kafamız biraz büyük oldu, fark ettim. Bunu daha sonra küçültürüz. Ya kafa ama kolları gayet çok küçük kaldı kolları. O yüzden beynini biraz küçültme zamanımız geldi. Şuradan şöyle beynimizi şöyle biraz küçültelim.
Ben koydum. Evet. Şöyle küçük bir nasıl kafa lan bu böyle? <laughs> Şey kafası bildiğin ya. Çok kötü kafa yaptım, dur. Siz ama siz bunu aynısı yaparsınız. Ben bir şey yapmıştım. Harika yapmıştım. Neyse şöyle. Heh. Alın size güzel bir şey. Şimdi biraz yamuk gibi ya. Çok yamuk. Çok yamuk. Çok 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 yamuk. Çok yamuk. Şöyle bir tık daha uzatıyorum. Şöyle ben bir tık daha uzatıyorum arkadaşlar. Ben bunu nereye koyayım buraya? He, ama bir de bunun kafaları niye değişik değil? Dur şunu kafanı bir değişik et. Gördüğünüz gibi bunun çok bir kafa oldu lan. Yemin ediyorum çok bir kafa oldu, dur. Tamam, sil burayı. Hemen alacağım kafayı. Daha geçip geçemedik. Daha geçip ve geçemedik ya. Şey benim şey yarısını bölüyorum. Şey benim şey yarısını bölüyorum beynimizin. Evet. Daha güzel bir kafa yaptım gibi. Şey yapalım. Evet. Kafamız hazır. Şimdi göz, kaş, kulak ekleyeceğiz. Daha sonra bu iş biter. Bitmeyecek tabii ki. Daha üstüne başa gideceğiz. Tabii siz üstüne başa nasıl gideceksiniz öyle. Devam edelim. Saçı. Evet, saçı yapalım. Ben bu 10 dakika ben bunu hemen ben bunu yapılışı yapacağım. Bunu ben part 2 olarak yapacağım. Çünkü çok uzun yaptım. Özür dilerim. Kafayı çok uğraştık. O yüzden böyle olmaz. Ben şey yapacağım. Bunu part 2'ye böleceğim. Ve böylelikle biter. Evet, part 2. Ben kız olarak seçtim. Kız karakter yapmak istiyorum. Mesela sallıyorum mesela istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Mesela buraya annenizi koyabilirsiniz. Evet, annenizi koyun buraya. Ben de annemi koyacağım.
Ben de annemi koyacağım. Şöyle güzel bir anne yapalım. Şöyle annem için güzel bir saç yapacağım. Ama bu bildiğiniz erkek saçı oldu. Bu olmaz. Kır burayı, kır kır kır. Daha çok bunu yandan yapın. Daha çok bunu alt üst. Siz bu saçı uzatın. Saçı uzatın. Saçı tamamen uzatın hatta. Ne saçı tam uzatmak da tamam, saçı tamamen uzatın. Bu saçı değil. Ne? Ay, yanlış. Yan ve arkaları full şey yapın. Uzatın. Ki anlaşılsın bunun kız olduğunu. Gördüğünüz gibi bayağı saçımı uzattım. Erkeğin saçı bu kadar uzun olmaz. Evet, şimdi yanları da uzatacağım. Oğlum. Niye mi ölüyor ki? Ses gitti şimdi. Hala tavuklar oluyor bak. Tavuklar şey yapıyor bak. Heh. Şimdi sonra işte saçını falan böyle küçük küçük yakoslanlardan süsleyebilirsiniz. Aha böyle işte saçı böyle uzattım. Hı. Alın güzel bir anne deseni. Şimdi buna kaş yüz burun ekleyeceğiz tabii ki. Böyle olmaz. Kaş yüz burun kaldı. Hemen onları da gözünü yapalım mesela. Ben mesela gözünü kahve siyahtan yapacağım. Ama bu olmaz. Biraz içinden yapmamız gerekiyor. İçinden. İnşallah yeter. Şimdi başlıyorum. Biraz şöyle. Heh. Bakın güzel, ne güzel ne deseni yaptım. Saçından dolayı biraz yamuk gözüküyor. Evet, özür dilerim. Aslında ya da yok ya. Ben bu kırılsın. Ben bunu böyle yapayım. Ya buraya yapayım. Hı. Oldu işte, ne güzel. Şimdi bunu da güzel bir şey, kırmızı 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 şöyle şey kırmızı şöyle terakotadan da koydum. Alın size kız. Annemi yaptım ben. Tabii ki annemiz yaptık fakat şöyle bir sıkıntımız var. Ben bu saçı kırmalıyım. Neden? Çünkü saçı şey yapacağım. Yani giysi üzerine atmam lazım saçı. Attım ve böyle attım olmaz. Saçı üstüne atmalıyım. Şimdi giysiye geldik sıra. Fakat giysi ikinci part yapacağım. Hoşçakalın. Bay bay.